Güneş ışınlarının geliş açısıyla ilgili bir soru çözüyoruz. Hemen sorumuza bakalım. Yukarıdaki konumdayken Türkiye için verilen durumların hangisi yanlış bir durumdur? Güneş ışınları nereye dik gelmiş kuzularım benim? yirmi üç derece yirmi yedi dakika, yani yengeç dönencesine dik gelmiş. Bu dönemde Türkiye yaz ayında bulunmakta ve gündüz süreleri gece sürelerine göre daha uzundur. Türkiye'de gündüz süreleri gece süresinden daha uzundur. Cevabı A şıkkı doğru bir cevaptır. Hatay'dan Sinop'a doğru gittikçe, yani ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe kuzey yarımkürede gündüz süreleri artmaktadır. Cevabımız doğru bir cevaptır. Türkiye'de cisimlerin gölge boyu oluşmaz cevabı yanlış bir cevaptır. Türkiye yengeç dönencesi ve oğlak dönencesi arasında kalmadığı için her gün boyunca ne olmak zorunda? Gölge oluşmak zorunda. Türkiye dönenceler arasında olsaydı gölgesinin oluşmayacağı tarihler olacaktı. Ama Türkiye orta kuşakta bulunduğu için gölge boyu daima oluşmak zorunda. Güney yarımküre için kış mevsimi başlangıcıdır. Evet, güney yarımküre için kış başlamıştır. Güney yarımkürede geceler gündüzden daha uzundur. yirmi bir Haziran tarihi bize göre yaz, onlara göre kış mevsimi olduğu için, onlar da kış mevsimi olduğu için gece süreleri gündüz sürelerinden daha uzun olacaktır. Sorumuzun cevabı C şıkkı olarak geçmektedir.